Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, özellikle günümüzde kullanılmaya başlanılan bir ürünü tanıtacağım. E, Cata marka C T doksan bir seksen beş radar sensör. Bu radar sensör ne işe yarıyor? Bina girişlerinde ya da koridorlarda artık e, sizi görmesine gerek yok. Bunu herhangi bir e, gizli yere koyuyorsunuz ve bu harekete duyarlı olarak sizi algılıyor ve ışık yanıyor. E, bu işe yarıyor. Bunu bağlantılarının nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle bir de bunu uygulamalı göstereceğim. E, burada bir adet ampulümüz var. Duyla beraber. E, radar sensörümüz var ve fişimiz var. Bunların e, bir araya gelmesi nasıl oluyor? Bunu e, anlaşılır bir dille anlatmaya çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi bağlantı yerlerimiz var. L, N, N, A. Burada ya da L, N, N, A ya da L olabilir. E, bunlara çok takılmayın. Ee, özellikle bu kısmı dikkatli bağlarsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Burada da zaman ayarlayıcısı, sensör ve lüksiyat. Yani burada lüksiyattan e, kastı sizi algılama seviyesi, az harekete mi, çok harekete mi, e, bu anlamına geliyor. Zamanda burada kaç dakika e, bunun ayarını yapacaksınız. Sensör ise e, etraftaki algılama kapasitesini e, ifade ediyor. Şimdi gelelim bağlantılarının nasıl olacağına. Öncelikle e, fazımızı tespit etmemiz lazım. Şimdi burada ben e, kontrollü bir şekilde yapacağım ama size de nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bunu şuradaki fişimize takıyoruz. Ve buradaki fazı tespit edeceğiz. Fazı nasıl tespit edeceğiz? Yani elektriğin olduğu kabloyu tespit edeceğiz. Bunu böyle dokunduruyorum. Şurada bir ışık yanacak. Gördüğünüz gibi burada yanmıyor. Buraya dokundurduğumda yanıyor. Görüyorsunuz şurada şu kısımda kırmızı bir ışık yanacak. Evet, bu ışık yanan kabloyu tabi buna e, nasıl taktığınız da önemli yönü. Tabi sizde böyle bir şey olmayacak. Siz faz olan kısmı faz olan kısmı buraya takacaksınız. Nereye? Şu en baştaki kısma.
Bunları takması da çok kolay, göstereyim. Şu kısma basıyorsunuz. Basıyorsunuz. Bunu ittiriyorsunuz ve takıldı. Gördüğünüz gibi çıkmıyor. Ve bunu diğerini, nötr olan kısmı da buraya takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu da yerleşti. Sonra ne yapacağız? Sonrası daha basit, daha kolay. Sonra <clears throat> bunlar fark etmeksizin bunların yönünün hiçbir farkı yok. Tabi yerleştirdiğinize emin olun. Evet, böyle taktıktan sonra çekin kendinize. Gelmiyorsa oturmuş demektir. Eğer oturmadıysa da e, bu ürün çalışmayacaktır. Ve son kablomuz. Evet, bıraktım gördüğünüz gibi. Bütün kabloları tek tek kontrol edin. Hepsi yerli yerindeyse şimdi işlemimize geçeceğiz. Bunu takıyorum. Gördüğünüz gibi ışığımız yandı. Belli bir süre bekleyelim. Hareketsiz bir şekilde kalalım. Söndü. Şu an kesinlikle hareket etmiyorum. Elimi oynattım. Yandı. Sönmesini bekliyorum. Evet, söndü. Zamanını kısa tuttum. Şu an sadece konuştuğum için beni algılamıyor. El hareketiyle beni algılıyor. Peki şu an bizi görüyor mu? Bunun da denemesini yapalım. Şöyle bir kutumuz var. Şu an bir yine hareketsiz bekleyeyim. Evet, söndü. Burada dediğim gibi şurada zaman ayarlarını, e, sizi algılama seviyesini hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bizi görmeden şunu ben şunun içine geçireceğim. Evet. Şimdi tekrar bekleyeceğim. Evet, şu an söndü. Hareket etmiyorum ve hareket ediyorum. Sadece hareket etmemle dahi, beni görmese dahi devreye giriyor. Bunun tekrar denemesini yapalım. Bekliyoruz. Evet, şu an söndü. Tekrar hareket ettim. Gördüğünüz gibi yandı. Bir de elim buradayken bekleyeyim. Şöyle yapayım.
Gördüğünüz gibi elim az bir şey hareket ettiğinden dolayı sensör bunu algılıyor ve sönmüyor. Yani ışık sürekli yanıyor. Tekrar elimi çektim. Evet, söndü. Ve tekrar hareket ediyorum. Yanıyor. Yani biz bunu çıkarsak da, bunu herhangi bir yere saklasak da bu bizi her türlü algılıyor. Artık yeni nesil e, radar sensör dediğimiz olay bu. Bağlantılarına tekrar değinecek olursam, buraya faz, yani buraya elektrik girişi, en baştaki, en soldaki, şöyle göstereyim. En soldakine fazı takıyoruz. Sonra nötr. Sonra buralar fark etmiyor. Herhangi birisini takabiliyoruz. İster bunu takın, İster şu diğer kabloyu takın, fark etmiyor. Hangisine takarsanız takın, İkisi de oluyor. Şurada zaman ayarlayıcısı var. Bunu zamanını uzatabilirsiniz. Şurada sensör algılama seviyesi. Bu da da lüksiyat, yani siz daha fazla algılamasını istiyorsanız. Evet, tekrar sabit bir şekilde bekliyorum. Söndü. Hareket ediyorum ve yanıyor. Dediğim gibi bunu ister bunun kafasına geçirelim, ister geçirmeyelim, fark etmiyor. Bu bu şekilde devreye giriyor. Buradaki harflerin ya da rakamların çok bir önemi yok. Burada bazen yanlış da yazabiliyor. Farklı şeyler de L, N, L, N diye de gidebiliyor. Ya da N, L, N, L diye diye gidebiliyor. Burada bilmeniz gereken ilk iki kısma faz, nötr, sonraki kısma da ışığınızın kablolarını takıyorsunuz ve işleminiz bu kadar. Bunun nasıl bağlantılarının nasıl yapılacağını, nasıl kuracağınızı en anlatılır şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Anlatmaya çalışırım. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.